Herkese merhabalar. Antalya İLGİ Hayvan Hastanesi'nden uzman veteriner hekim Onur Kıvrakdal ben. Bugün size dişi kedilerde kısırlaştırma operasyonları ile ilgili bilgi vereceğim. Öncelikli olarak temel bilgi vermek gerekirse dişi kedilerde 5,5-6 aydan başlayarak kedilerimiz olgunluğa ulaşmakta ve kızgınlık belirtileri göstermeye başlamaktadır. Kızgınlık belirtileri başlayan hayvanlarımız popo kaldırma, yerlerde debelenme, cam ve pencerelere kenarlarında durma, kapıda durma, yüksek sesle bağırma, bu tarz hareketler sergileyebilirler. Eğer ki bir kedimiz çiftleşmek istiyorsa ve bunu gerçekleştiremiyorsa burada dışarı kaçma eğilimleri başlayabilir. Onun haricindeki kısımda da sık kızgınlığa girme durumlarından kaynaklı piyometra tarzı hastalıklara karşılaşabilirler. Bunlardan korunmak amaçlı genç kedilerimizde ve ilerleyen yaşlardaki kedilerimizde de aynı şekilde kısırlaştırma operasyonlarını tercih etmekteyiz. Kısırlaştırma operasyonlarımızda ameliyatlarımızdan önce mutlaka kan tahlili yapılıp anesteziye uygunluk durumu mutlaka kontrol edilmelidir. Bu yaptığımız ameliyatta kan tahliline bakıldıktan sonra kedimizin sağlık problemi görülmediği için operasyonu geçirmiştir. Operasyon seçenekleri olarak katı ve gaz anestezik modelleri kullanılmakla beraber gaz anesteziklerin kullanılmasını daha çok tercih ediyoruz. Kısırlaştırma operasyonunda mümkün olduğunca çok küçük kesitler kullanıp mümkün olduğunca hızlı bir şekilde iyileşme sağlanabilmektedir. Yakalık ve korse tercihleriyle beraber dişi kedilerimiz ortalama 5-7 günlük süreçte tekrardan eski hayatına normale devam etmektedir.